Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on beş Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram dilerim. Umarım gönlünüzce güzel bir bayram geçirirsiniz. Genel bir değerlendirme yapalım bayram öncesinde. Bayram sonrasında bizi neler bekliyor ona bakalım. İşte dolara, altına, gümüşe, e, faiz oranlarında bir düşüş olabilir mi? Bunu inceleyelim. Yıl sonu dolar T L beklentimiz nedir, ne olabilir? Aynı şekilde bu altın için, gümüş için nasıl bir beklenti içinde olmalıyız? Bunları inceleyelim. Geçtiğimiz hafta borsa tarafında güzel bir yerden kapattık. on bin dört yüz yetmiş bir puandan kapattık. yüzde sıfır nokta yetmiş altı bir yükseliş vardı. on bin dört yüz yetmiş birin üzerinde kapatması gerçekten iyiydi. Borsa yatırımcısı için buralar gerçekten güzel yerler. Biliyorsunuz borsa tarafında bir vergi söylentisi vardı. İşlem üzerinden bir vergi alınması söz konusuydu. Fakat daha sonrasında piyasanın baskısı, e, bu karardan geri adım atılmasına neden oldu. İşte Sayın Mehmet Şimşek de geçtiğimiz gün dedi ki işte biz taraflar arasında, e, yaptığımız değerlendirmeler sonucunda bunu askıya aldık. Belli bir zaman sonra değerlendireceğiz gibisinden bir açıklama yaptı. Bana sorarsanız bir daha bu vergi konusu gündeme gelmeyecek. E, çünkü Sayın Mehmet Şimşek şöyle diyemezdi. Ya işte biz bu, e, düşüncemizden vazgeçtik, geri adım attık diyemezdi. Üstü kapalı olarak bir soğumaya bırakma söz konusu. Ben öyle algıladım ve bundan sonra da vergi konusunun bir daha gündeme geleceğini düşünmüyorum. İşte bu, e, konuşmanın, bu açıklamanın sonucunda borsada yükselişleri gördük ki borsada zaten, e, biliyorsunuz gri liste beklentisi Temmuz'da da hemen akabinde Haziran'dan sonra Moody's'ten bir, e, değerlendirme sonucunda bir not artışı beklentisi, e, borsadaki yükseliş ivmesini hızlandıracaktır. on bin beş yüz üzerindeki kapanışlar olduğu takdirde de zaten on bin altı yüzün üzerine, oradan da on bir bin, on bir bin beş yüzlü seviyelerin gelmesi hiç de zor olmayacak. Altın tarafına bakalım. Altın tarafında, e, isterseniz şöyle bir açalım ons altını. Ons altın iki bin üç yüz otuz iki dolardan kapattı. iki bin üç yüz yirmi doların üzerinde kapamış olması gerçekten güzel. Yükselişler, e, devam edecek gibi görünüyor. Eğer ki farklı bir durum olmazsa. Zaten A B D'deki veriler güzel geldi. Tarım dışı istihdam verisi dışında diyeceğim ama orada da işsizlik oranları yüzde dört gelmişti. Buna rağmen tarım dışı istihdamda bir artış gözlenmişti. Bir terslik vardı. Manipülatif bir, e, açıklamaydı. Akabinde biliyorsunuz tüketici enflasyonu geldi ve ilk defa çekirdek tarafta bir gerileme gördük. E, bu da çok olumluydu kıymetli metaller için, borsalar için. Tüketici enflasyonundan sonra ertesi gün üretici enflasyonu geldi. Orada da düşüş görüldü. Artık her şey Fed'in faiz indirimlerini yapacağı yönündeydi. Bakın Fed Watch'tan bakıyoruz. Piyasanın beklentisi de Eylül ayında yüzde altmış bir oranında bir faiz indirimi bekliyor, yirmi beş baz puan. İşte bunların hepsi her ne kadar ki işte konuşsalar da Fed yetkilileri, işte biliyorsunuz Loretta Mester konuştu, Fed e, Cleveland Başkanı ne dedi? Dedi ki daha çok e, veri görmeliyiz e, enflasyonun iyi olduğuna dair dedi. Buna yani bu kadar güzel veriye rağmen hala böyle bir şey söyleyebiliyorlar. Çünkü piyasanın nabzını tutmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani biz faiz indireceğiz, işte her şey çok güzel oldu. Aa, Eylül'de başlarız, ardı ardına iki tane üç tane indiririz diye bir şey yok. Zaten Powell da konuşmasında bir faiz indirimini belki iki gibi bir imada bulunsa da e, yani bir faiz indirimi kesin. Onu da az önce zaten gördük. FedWatch'ta yüzde altmış bir oranında, ki bu yükselecektir gelen verilerle, yüzde altmış bir oranında Eylül ayında bir faiz indirimini fiyatlıyor. Bunları niye anlatıyorum? Arkadaşlar bazen yorumlarda geliyor. Arkadaşlar diyor ki haklı olarak niye hep Amerika'dan bahsediyoruz? Arkadaşlar Amerika'dan bahsetmemiz lazım. Çünkü altın ve gümüşün yönünü belirleyen A B D'den gelecek olan veriler. İşte bu verileri de detaylı olarak anlatmaya çalışıyorum açıklayıcı bir şekilde. Buradaki verilerle ons altın, ons gümüş fiyatlanıyor. Ons altın, ons gümüş burada dolar olarak fiyatlandıktan sonra bu verilerle dolar T L kuru da e, bu artış hızının bizim gram altın, gram gümüş için daha yüksek olmasını da ya, ya da daha düşük olmasını e, sonucunu doğuruyor. Bu yüzden de bunları inceliyoruz. İşte bütün veriler, uzun sözün kısası, ons altın ve ons gümüşte yükseliş yönünde olacağını gösteriyor. Dolar T L'ye gelmeden önce isterseniz bir de ons gümüşe bakalım. Ons gümüşte yirmi dokuz dolar elli beş sent civarında. E, burada da yükselişleri aslında gördük. Altın kadar olmasa da altın tarafında aslında bir miktar sanayi tara- tarafında e, nasıl söyleyeyim, şimdi biliyorsunuz özellikle güneş enerjisi panellerinde, bu elektrikli araçların pillerinde gümüş kullanılıyor. Burada bir genileme, bir resesyon beklentisi, buradaki sanayi dalında bir e, düşüş beklentisi tabii ki gümüş talebini azaltacağı için gümüşte altına oranla biraz daha yavaş seyir gözlememize neden olabilir. Fakat şu an için öyle çok fazla etkileyecek bir durum yok. Zaten biliyorsunuz altın yükseldiğinde gümüş de peşi sıra yükseliyor ve daha hızlı bir yükseliş sergiliyor. Tersi durumlarda da altın düştüğünde gümüş daha hızlı düşüyor. Burada da otuz doların üzerine çıkmasını bekleyeceğiz ve kalıcı olmasını bekleyeceğiz yükselişlerin devam etmesi için. E, gram gümüş tarafında otuz bir lira on dört kuruş seviyesinde. Burada otuz bir T L'nin üzerinde olması önemli. Burada da ileriye dönük olarak beklentilerimiz ilk etapta otuz beş T L'nin Üzeri ve dolar T L'nin yükselişine bağlı olarak da bu yükselişlerin daha da hızlı olmasını bekliyoruz. Tabii dediğim gibi dolar T L çok belirli, belirleyici olacak bu konuda. E, ons tarafında da yirmi dokuz dolar elli beş sent demiştik. Buradaki beklentimiz de önce otuz beş dolarlar ardından otuz beş kırk bandına e, oturmasıyla birlikte kırklı seviyeleri de bekleyebiliriz arkadaşlar yıl sonuna doğru. Tabii ons tarafında faizlerin indirilecek olması A B D tarafında ve belki de ikinci faiz indirimi beklentisi, olası jeopolitik riskler bunları hep etkileyecektir. Dolar T L kuru da e, haftayı otuz iki lira yetmiş yedi kuruştan kapattı. yüzde bir nokta elli beş bir yükseliş vardı. E, bir miktar hızlanma gördük dolar T L'deki yükselişte, hatta bir miktar da geri çekildiği halde buralarda. Niçin böyle bir yükseliş oldu? İşte Cuma günü Citibank'tan bir açıklama geldi. E, Citigroup dolar karşısında Türk lirası alımı tavsiyesini kapattı. Bir ölçüde bu etken oldu. E, bakın açıklamaları okuduktan sonra yeni, yine değerlendirelim. A B D'nin büyük bankalarından Citigroup yayımladığı raporda dolar karşısında Türk lirası alımı tavsiyesini kapattığını belirtti. Citigroup stratejisti Luis Costa yayımladığı raporda T L'deki içsel koşulları hala beğeniyoruz. Ancak carry pozisyonlarındaki birikme spotta değer kaybına yol açabilir, forward getirilerini etkileyebilir dedi. İşte bu bir miktar dolar T L'de yükselişe neden oldu. Yıl sonu dolar T L kuruyla ilgili de işte birçok kuruluştan yerli yabancı gelen değerlendirmeler, beklentiler paralelinde yıl sonu ortalamada otuz sekiz T L gibi bir dolar T L kuru beklentisi var. Ben de otuz sekiz kırk T L arası bir beklenti içerisindeyim dolar T L kurunda. Bu arada faizlerle ilgili de bir beklenti var. Faizler acaba düşer mi? E, çünkü biliyorsunuz konut sektöründe, otomotiv sektöründe oldukça sıkıntılı günlerden geçiyoruz ve bu e, sıkıntılı günler nedeniyle de acaba faizde bir indirim olabilir mi ve piyasalar az da olsa bir rahatlamaya kavuşturulabilir mi diye e, beklentiler de yok değil. E, fakat şöyle bir şey de var. Özellikle enflasyondaki durum çok açıcı değil. E, yılbaşından bu yana üçün altına hiçbir şekilde gelmeyen aylık bir enflasyonumuz var. İşte geçtiğimiz ayda Mayıs ayı enflasyonu yüzde üç nokta üç gelmişti. üçün altına gelmediği sürece beklentiler e, enflasyonun düşüş yönünde olduğunu göstermediği sürece ben Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi yapacağını düşünmüyorum. Şimdi bundan sonra açıklanacak baz etkisiyle e, faiz oranlarının aylık bazda incelenmediği takdirde yanıltıcı olacağı düşüncesindeyim. Onun için aylık bazda düşüşler gelmediği ve bu aylık bazdaki enflasyondaki düşüşlerin de tatmin edici olmadığı sürece ben bir faiz indirimine gidileceği kanısında değilim.
Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak eğer A B D tarafında gelen son güzel verilerden sonra pozisyonumuzu korumalı ve Eylül ayına kadar e, beklemeliyiz. Yükselişler sürecek. E, orta ve uzun vade için buralar bile alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Borsa tarafında güzel bir yerden kapattık. Orada da beklentilerimiz yükseliş yönünde. Perşembe ve Cuma günü sığ bir piyasa olabilir. Burada volatil hareketler olabilir. Burada çok fazla e, bu tür volatil hareketlere takılmamak gerekiyor. Önümüzdeki pazartesiden sonra daha belirleyici olur. Fakat ben yine de volatil hareketler de olsa çok büyük düşüşler olacağını falan düşünmüyorum. Dediğim gibi o gri liste beklentisi, Moody's'in e, kredi derecelendirme kuruluşu Moody's'in kredi notumuzla ilgili beklentisi borsayı yukarı yönlü itecektir. Tabii ki gri listeden e, çıktığımız duyulduktan sonra bunun bir düzeltmesi olabilir. Aynı zamanda Moody's'ten gelecek bir kredi not arttırımının sonrasında da e, öncesinde bir yükseliş, yükseliş sonrasında da bir düzeltme, kar realizasyonu gelebilir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Bunlar işin zaten doğasında. Eğer ki siz e, bilinçli bir yatırımcıysanız bunların da böyle olacağını biliyorsunuzdur. Eğer ki spekülatif hareket yapıyorsanız, e, kısa vadeli al-sat yapıyorsanız bunlara dikkat etmelisiniz. Ama orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız zaten bu söylediklerime dikkat etmenize gerek yok. Orta ve uzun vadede zaten hedefimiz belli. Borsada sabreden orta ve uzun vadeli yatırımcı bunun karşılığını fazlasıyla alacak. Aynı zamanda altın ve gümüş yatırımcısı için de bu geçerli. Evet arkadaşlar, videomuz çok fazla uzun olmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir bayram diliyorum. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, sevdiklerinizle umarım çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Hiç kafanızı böyle borsayla, piyasayla, altınla doldurmayın. Bu tatilin keyfini çıkarın. En azından stresinizi atmış olursunuz piyasalar kapalıyken. Evet, tekrardan hepinize hayırlı, mutlu, huzurlu bayramlar dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.